Evet arkadaşlar, bugün size Bullet Echo'daki en kötü 8 karakteri göstereceğim. Yani göstereceğim dedim, söyleyeceğim işte. Arkada şu an gameplay var. Neyse. Bence en üst sırada yani bence Tepegöz desem yok. Tabii ki de Alice. Çünkü portal tabancası hiçbir şey yaramıyor aga. Bir de canı da çok az. Hemen girelim. Evet. Canı az, portal tabancası hiçbir şey yaramıyor. Aslında bunu sıranın en baş... Hadi en baştan başlayak. Bence Alice birinci sırada. Şuradan dörtlü mermiyi alalım. Evet. Alice'in şimdi özelliğini göstereceğim. Bak böyle portal atıyor bir yere. Diğer yere de portal atıyor. Neyse. Alice çünkü oyuna 2023 veya 2024'te eklendi. 2022'de olabilir. Tam bilmiyorum. Bir de Alice'de şöyle bir dezavantaj var. Yani emin değilim. Drone'a daha az sağlık veriyor. Evet. Bu kadar. Yani drone dediğim de şu işte. Evet, drone yardımcı mıdır nedir? Med Pro, Med Pro. Yani sadece bende bu var. Yükseltemiyorum. Tamam. Evet. Şimdi size ikinci karakteri göstereceğim. En kötü. Tabii ki de aga. Hayalet. Hem canı az, küçük yerlerden geçebiliyor. Bak o avantaj ama sağlığı bayağı düşük. 487 sağlık ne ya? Bir tane roketi ölüyor zaten. Görünmezliği arttırak bari. Neyse. Girelim. Oğlum bu fotoğraf ne lan? Kale Burcu'nun 590 canı var. Hayaletin 1000 canı var. Çok mantıklı. Neyse. Baksana takımda da en az vuran benim. 1100 falan. Çünkü bu karakteri hiç yani konuşamadım. Ya mermi nerede? Aha. Görünmez olacağım. Ve onları şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, hayaleti anlatayım. Görünmez olabiliyor. Aynı şey Alice gibi böyle sıkıyor. Aynı taramalı gibi. Ama küçük taramalı diyelim. Şu küçük yerlerden yok mu ya? Böyle küçük yerlerden geçebiliyor. Alice de geçebiliyordu. Ama onu söylemeyi unuttum. Bakın. Görünmez olup daha hızlı gidelim. Orada düşmanlar var. Öldük ya. Neyse. İşte nerede ya o? Dur. Küçük yer bulmam lazım. Şunlar bir beni diris. Aha öleceğiz. Şu küçük yerler işte diğer karakterlerde anlatmam gerekiyor. Çünkü öldüm. Öf. Neyse hayalet muhteşem seviyesinde bayağı en güçlü karakter falan olabiliyor. Bak şimdi size göstereyim. Nerede lan bu? Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi ya <laughs> karakterleri de sıralamadığım için şimdi en kötü karakterleri bulup onları söylüyorum. Dur bir bakayım karakterlere. Açılmamış karakterlere bakamam. Çünkü oynayamam. Doktor desem güçlü. Heh, Berta. Berta çok kötü. Özelliği de kötü. Şey bu ne lan? Neyse. Silahı da kötü. Ben bu karakter yerine Kale Burcu'nu oynayayım daha iyi. Neyse. Berta minigun'ı var. Özelliği sayesinde minigun'ı daha uzağa ve daha hızlı vuruyor. Pardon. Tamam oyun oynadığımda görürsünüz. İlk silahı ise pompalı. Bakın. Evet pompalı bakın. Daha mermi almadan pompalı oluyor. Neyse. Bu karakteri ve minigun kullanan ağır karakterleri zırh çok gerekli. Bir de zırh güçlendirici çok gerekli. Kimse. Aha mor sandık. Mor sandıklardan mor eşyalar çıkıyor. Mor eşyalar. Oo, zırh güçlendirici çıktı. Çok iyi. Güçlendirilmiş şarjör. Çok iyi. Evet, özelliğini de düşman gelirse göstereceğim. Ha bak, bakın. İşte bak şu küçük deliklerden Alice ve hayalet geçebiliyor. Başka karakterler de geçebiliyor ama onlar daha gelmedi sıra. Neyse. Şimdi en berbat karakter oynadığımız için biraz iyi oynamamız lazım. İyi dediğimde işte pusacağım. Pusacağım.
Şurada birileri var. Silah sesleri geliyor. Ya ben de duymuyorum ama şu yukarıdaki işaretlerden. Aha, özelliği basmam gerekiyor. Çok kişi var. Of, öldüm ya. Evet. Bert'e işte, aha galibiyet. Çok iyi. Ligde birinci oldum. Yok, olamamış. Neyse. Şimdi ben hiçbir şey anlamadım ki. En kötü karakterden birinci oldum. Neyse boşver. Durun arkadaşlar. Şunları alayım. LLC ne olmuş ya? Kahramanlar. Tamam. Evet. Şimdi kaçıncı oluyor bir? 4. Dördüncü en kötü Ejder. Kesinlikle Ejder. Çünkü hasarı 50. Ya 50 dediğime bakmayın. Benimki efsane ve o yüzden. Canı da az. Bayağı az. Efsane bir de. Bunları yükselteyim. Önemli. Evet. Neden? Çünkü canı az, hasarı az, zırhı bayağı az. Oo, yeni şeyler gelmiş. Dur ben bunu video dışında yaparım. Neyse. Hadi oynayalım bakalım. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Oha, 8 dakika olmuş. Neyse. Baksana diğer adamların hasarına bak. 1466, 1466. Ben orada 900'lerdeyim. Mermi yok mu ya? Aha, dörtlü mermi. Hem de 2 tane. Hatta 3 tane. Ama bu üçüncüsü üçlü mermi. Evet. Şimdi sıçrama özelliği de çok kötü. İleriye atlayan bir karakteri ben niye alayım ya? Hem onun yerine atlayan bir tane daha karakter var. O pompalı. O daha güçlü. Ona. Baksana. Kale burcu hemen öldü. Bak ya, hemen öldük. 2 saniyede öldük. Bu karakter böyle. Ejder işte. Neyse. Ve 5. karakter. O kadar da benim için iyi değil ama Freddy. Evet, Freddy. Canı az, hasarı az, zırhı az, gücü bayağı az. Yükselteyim mi lan? Bütün altının boşuna gidecek. Bakayım bir. Yok, yükseltmeyeceğim. Evet, seçelim hemen. Dur, bunun bende kostümü var mı acaba?
Bakalım. Yokmuş. Ama kostümleri bayağı iyi ha. Baksana şunlara. Benim favorim bu oldu. Neyse. Evet, hadi girelim. Ha bu arada benim en sevdiğim karakter Kuzgun. Zaten profilden de görmüştünüz. Neyse. Evet. Yok. Vizör alak. Vizör çok önemli. Ha küçük dedik yok mu? Küçük dedik. Ha bakın arkadaşlar bak. Küçük karakterler buradan geçebiliyor ama büyük karakterler geçemiyor. Tren geçti. Ha orada birileri var. Tren. Evet arkadaşlar. Orada biri var. Olmadı. Ya bomba bana geldi ya. Allahu Ekber. Bam, öldürdüm. Ya of, öldüremedim. Öf ya. İşte Freddy de böyle güzel ama öldürüyor ama bir anda bir tane biri gelince hemen öldürüyor seni. Neyse. Dördüncü karakter bana göre yok, kasırga değil. Kasırga güçlü. İz sürücü aga. Neden mi? Kötü bence. Kötü bence deyip benim görünmezliği yükseltiliş. Neyse. Aa, bu ne? Neyse. Evet. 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 Ben kaç tane evet dedim ya. Neyse evet. Ya bak yine dedim neyse. Bir neyse diyorum, bir evet diyorum. Ya kuzgun. Bu kuzgun da her şeyi çalıyor, Allah Allah. Var susturucu alayım. Dürbün alayım. Ha bu arada benim en sevdiğim teçhizat dürbün. Kesinlikle bakın. Böyle sabit durduğunuz zaman o sabit dur bizim kuzgun taradı. Sabit durduğunuzda o vurduğunuz yerin neyse boş verin ya, çok uzun.
Eyvah, bitti görünmezlik. Bam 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 bam. Bay bay. Bu ne? Bu hangisi? Takımı iyileştirmeymiş. Boşuna harcadım. Neyse, boşuna harcamadım. Bir sürü varmış çünkü. Aa, mavi kutu. Güzel. Ben aldım. Ben aldım Allah. Ben aldım. Durun, gitme, hayır. Öleceğim ya. Aslında iz sürücü güzel karaktermiş, onu anladım. Neyse, boş verin. Evet, böyle görünmezlikten çıkalım. Şimdi arkadaşlar o düşmanı bulmalıyız. Oha, mor zırh güçlendirme. Zırh almayı unutmayalım. Tren mi geliyor? Aha, tren geliyor. Aa, dürbün. Aldım. El bombası niye attınız ya? Ben burada yokum. Ya, oh, benim drone'um öldürdü. İş nasıl? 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 Nasıl galibiyet değil? Benim drone'um öldürdü. Allah Allah. Neyse. Uf, kaçıncı <laughs> karakter unuttum. Neyse. Bir neyse bir tane, evet ya, neyse. Yine dedim bak. Konuşmayacağım lan ben. Neyse bir son niye? Neyse şimdi bir sonraki karakterimiz Kıvılcım. Kesinlikle Kıvılcım aga. Çünkü pompalısı var, takımı iyileştir. Bir dakika lan, ben Kıvılcım'ı en iyi karakterler listesine koyacaktım. Evet. Diğer karakter Ateş diyeceğimi sandığınız zaman Levi. Oha, bu ne? Huhu, benimki siyahiydi. <clears throat> Evet. Girelim. Evet. Neyse. Şey. Evet, ben neyse de dışında bütün kelimeleri kullanamadım. Neyse. Şimdi ben ne alacağım oğlum? Oraya kadar gitmem ben ya. Ah yarim gülüşü var ya. Neyse, Levi neden? Çünkü silahı bana göre kötü. Tek tek sıkıyor ya. Ay. Bir de tarama özelliği güzel. Güzel. O ne biçim güzel deme.
Neyse. O. Ha bir de Levi'nin canı çok az. Haberiniz olsun. Bunu söylemeyi unuttum. Gelmeyin gelmeyin. Ez. <laughs> Neyse. Yani maç bitsin ya. Ben duraklatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, öldüm. Ya öf, sonuçlara basamıyorum ya.